Bazı mesafeler vardır, insanın aşası gelir ama yol gözünde büyüdükçe büyür. Sizin aklınıza ilk neresi gelir bilmem ama benim aklıma ilk gelen yer İzmir'di. Diyorum çünkü artık o yolu göz açıp kapayıncaya kadar aşabiliyorum.
Çok ciddi bir trafik, özellikle yaz trafiği yaşanıyordu. Projenin devreye girmesiyle beraber 2019 yılından sonra hem devlet yolu rahatlamış oldu, hem otoyolumuz rahatlamış oldu.
8,5 saatte kat edilen yol artık 3,5 saatte gidilebiliyor. Ayrıca yüzlerce kamerayla izlenen yol sayesinde hem sürücülerin hem de araçta bulunanların içi çok rahat. Çünkü bir olay olduğu zaman ekiplerin müdahale etmesi yalnızca dakikaları alıyor.
Sürücüler esasında her ne kadar yoldan geçse de bizim bir gözümüz, yaklaşık bir gözümüzde 680 gözümüz burada onları takip ediyor. Bizim ekiplerimizin olay yerine ilk yarım saat içindeki gitme yüzdesi %90.
İzmir-İstanbul Otoyolu çevreci de bir proje. Proje sırasında yaban hayatına müdahale edilmedi. Aksine korundu. Ayrıca otoyol boyunca da binlerce ağaç dikildi.
Ekolojik üst geçit köprüleri yapıldı. Doğal ağaçlarla bir ses perdesi yaparak da lagünün korunmasına yardımcı olduk. Lagünde 238 adet kuş popülasyonu bulunmakta.